Ettiğiniz yıllar hangi yıllarda, nasıl açtınız? Meslektaşlarınız, erkek meslektaşlarınızdan özellikle gelişmekte olan özellikle Türk futbol ekolünün son zamanlarda federasyon tarafından masaya yatırıldığı bir ekolün başındayız henüz 13 yaş altında. Sevgili Genel Sekreter Sayın Ahmet Güvener buradayken programda bunları konuşmuştuk ama şu an tabii görevinde değil. Bu zorluklar nelerdi? Nasıl aştınız? Özellikle meslektaşlarınız bu konuda size nasıl yardımcı oldu?
İlk maçlara çıkmaya başladığım zamanlarda sürekli tribünlerden itirazlar, oyunculardan itirazlar. Bunlara çok alışık değildik ilk zamanlarda.
Evet.
Aslında pes edebilirdik de gerçekten çok yoğun itirazlara maruz kalıyoruz. Erkekler biliyorsunuz zaten erkek hakemler bile, hakemlik zaten o itirazlar olmazsa olmazdır futbolda biliyorsunuz. Bayan olarak bunu kaldırmak aslında çok daha zor ama pes etmemekti benimki. Yani ben dedim yapacağım mutlaka, ben devam edeceğim dedim. Bir azim vardı, çok fazla bir istek vardı. Ankara'da başladım ben bu arada. Ankara'da aday hakem olup il hakemliğine de Ankara'da geçtim. Daha sonra İstanbul'a naklimi yaptırdım. Ankara'da çok fazla maç yoktu aslında. Hani Ankara'nın koşulları İstanbul'dan çok daha rahattı. Çok fazla maç Ankara'da yok İstanbul'la kıyaslanırsa. Çok fazla maça da çıkamıyorduk. Daha tecrübesizdik Ankara'dayken. Ona rağmen ben hani yapamayacağım diye düşünmedim. Çok itirazlar.
Evet.
Erkeklerden hani orta olarak çok çıkmıyordum. Genelde yardımcıydım. Tedirgin oluyorduk. Maça çıktığımda ben uzunca mesela bir 3 ay 4 ay maçlara çıkarken ilk defa maça çıkıyor heyecanını yaşıyordum. Daha sonra gel zaman git zaman derken alıştık.
Anladım. Peki sizde bu sualin aynısını yöneltiyorum. Sizler ne gibi zorlukları, yani meslektaşın, erkek meslektaşlarınızın daha çok tabii abi konumundaki tecrübeli hakemlerin size son anda özellikle devre arasında o mahrem alanda paylaşılan kötü giden bir müsabakanın ikinci yarısında başarıyla döndüğünüzde yapılan bir mentör yardım, en azından uzatılan bir mendil veya paylaşılan bir su. Gerçi son zamanlarda artık hakemlerimiz bu konuda kırsal biraz hariç ama biraz odalarda bir düzelme var, hakem odalarında falan. Neler yaşandı, biraz siz örnek verebilir misiniz?
İlk tabii ki aday olarak başladığımız dönemlerde alışık olmadığımız bir ortam, alışık olmadığımız tepkiler, itirazlar. İlk yardımcı olarak zaten çıkıyoruz biz maçlara. İlk çıktığım maçta hiç unutmuyorum, Sivas'ta başladım. İlk maçımda bir 5 dakika hani neredeyim gibi hissediyorsunuz ama bu gün geçtikçe o itirazlara yeri geliyor tabii ki çok hoş olmayan kelimeler de söyleniyor. Çünkü erkeklerin oynadığı bir maç, müsabakada zaten bayan seyirci yeni yeni Türkiye'de artık artmaya başladı. %45'lere, %80'lere belki çıkıyor yeni yeni.
Evet.
O dönemlerde tabii ki zorlanıyorduk. Yani bir hakemimin bana soyunma odasında bunlar olur, hani düzelir, bak alışırsın şeklindeki en azından hocam teşekkür ederim ya da tebrik ederim demesi. Evet ben ikinci yarıyı da yapabilirim, daha sonraki maçımda da çıkabilirim şeklinde hep kendimize tabii ki güven tazelememize neden oldular ki ben birçok hakem arkadaşımızın bizden hiçbir yardım esirgemediğini biliyorum ve onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Ki biz hakemliği abilerimizden maça çıktığımız karşı cinsteki hem cinsimiz olmayan kişilerden belki de öğrendik. İlk maçlarımız böyle gitti. Çünkü her yerde şanslı değildik.
Evet.
Yani ilk maçlarımızda işte bayan hakemimiz yoktu. Belki birçoğumuz, birçok bayan arkadaşım böyle çıktı. Ve onların sayesinde belki de tecrübe edindik ve bu şekilde şu an devam edebiliyoruz. Belki şu an daha, o yüzden daha güçlü hissediyoruz. Yani devam etme açısından.
Evet. Siz zaten hemen hemen önemli mesafeler kat etmiş. Sizden sonra gelecek yeni nesle bu bayrağı teslim edecek önemli bilgilere sahipsiniz, deneyimlere de sahipsiniz. Ama tabii hedefler var. Bunları sonra soracağım. Benim asıl tabii kademe kademe sormak istediğim, özellikle Türkiye'de bayan müsabakalarda son zamanlarda artık bayanlarda da önemli bir yol kat edildi. Burada sizin bir erkek müsabaka, aslında bu soruları böyle sormak istemiyorum. Çünkü Türk kadını her şeyin üstesinden, anayasanın 10. maddesi bunu gerektiriyor. Eşitlik ilkesinde çok önemli mesafeleri aşmış, birlik ve beraberlik mücadelesinde eşdeğer, eşgüdüm toplantıları, eşdeğerler, bunlar hep örtüşen noktaya getirilmiş. Peki bir yani erkek veya bayan müsabakası dendiği zaman bir bayan müsabakasında nasıl bir haleti ruhiyeyle çıkıyorsunuz veya bir önemli erkek müsabakasında bu psikolojik olarak sizi ne kadar etkiliyor? Sizden başlayalım.
Bayanlar müsabakaları erkeklerinkinden daha kolay oluyor açıkçası. Fiziksel anlamda da bayanlar tabii ki erkeklerden daha düşük oldukları için. Yani şöyle, zaten ben açıkçası bayanlar maçına bu zamana kadar belki 6 kere, en fazla 7 kere çıkmışımdır. Çok fazla çıkmıyorum ya da daha doğrusu denk gelmiyor. Bayanlar maçında kendimi daha rahat hissediyorum. Çünkü karşı tarafın da beni anlayacağını düşünüyorum. O da bayan, ben de bayanım. Ama erkeklerde o yok. Mesela bayanlar erkekler kadar itiraz etmiyorlar.
kararlarınıza.
Evet.
Erkek futbolcular yani çok daha baskınlar bu konuda. Üstümüze gelebiliyorlar ama bayanlarda o yok. Kararımıza çok, hatta hiç itiraz olduğunu ben rastlamadım. Daha denk gelmedi daha doğrusu.
Evet. Sayın Ok, siz?
Ben bayan takımlarında çıkmayı daha çok seviyorum herhalde. Çünkü ben Türkiye'de bayanların futbol oynadığını görmek çok güzel bir şey. Onlara çıktığım zaman 3 bayan hakemin ve takımların da bayan olması çok gurur verici bir şey. O yüzden de bayan maçlarına çıktığım zaman gerçekten zevkle çıkıyorum ve lise maçları, lise bayan takımlarında bile gönüllü olarak görev aldım. Ve hala da talebim yani bayan takımlarında maça çıkmak.
Evet. Evet. Şimdi tabii bu akşam tabii geçenlerde önemli bir panelde biliyorsunuz 2012 Türkiye'de İstanbul 2012 sporun kültür başkenti ilan edildi ve Sayın Kadir Topbaş özellikle bir belediyede, Büyükşehir Belediyesi'nin spor ünitelerinde futbolun her branş var. Öyle branşlar ki bunlar son zamanlarda güreşte adeta serbest stilde Avrupa Şampiyon Kulüpler Şampiyonu oldu. Orada şöyle bir soru sormuştum. Hazır kültür başkenti olmuşken empati kültürü var mı sporda? Empati kültürü dendiği zaman bayan hakemlerimiz ne algılıyorlar? Empati kültürü nedir Sayın Hocam sizce?
Karşındakinin yerine koyabilmektir kendini.
Sporda.
Yani hakemi anlamak, hakemin de oyuncuyu, futbolcuyu ya da oyuncu diyelim, onu anlamasıdır. Yaptığı mesela futboldan yola çıkarsak, faulü ciddi anlamda faul mü yapmak istedi ya da kasıtlı mı yaptı, onu anlayabilmektir.
Evet, yani sizin kendinizi eleştirmeniz, kendinizi karşı tarafın yerine koyarak, evet.
Evet.
Peki sporda empati kültürünün olması Türk sporun gelişiminde önemli bir basamak mıdır? Ama sen de kim ya megaloman sendromu varken empati kültürü de nedir mi demeliyiz Sayın Ok?
Hayır, kesinlikle empati bence olmalı. Çünkü bazı maçlarımızda şimdi karşıdaki insanın psikolojisini veyahut da o an neler hissettiğini, bir de bilindiği gibi kıdem yaş artık O15, O14, O16, O18, O19 şeklinde gidiyor. Ve o yaştaki gençlerimizin ya da futbolcularımızın psikolojilerini de düşünmek gerekiyor. Empati kurduğunuz zaman daha hani verimli olabiliyorsunuz ve karşıdaki insanla empati kurabildiğimiz sürece başarı kazanabiliyoruz. Bizler de oyuncularımızdan da aynı şekilde
Yani empati kültürünü geliştirici paneller, seminerler. Peki seminerler dedik.
tabii ki olmalı.
Seminerlerde en çok nelere dikkat ediyorsunuz? Seminerlerin size katkıları nelerdir? Hakem semineri son zamanlarda tabii en son Yanılmıyorsam Klasis'te çok yanılmıyorsam öyle değil mi?
Silivri.
Silivri Klasis'te hakemlerimiz bayağı da çok ciddiye alınarak önemli eğiticiler tarafından Avrupa'da olsun
Silivri.
Kamplara giriyorlar.
kamplara alınıyorlar falan. Seminerleri en çok hangi noktalarda teorik alanda nasıl izliyorsun? Seminerlerin size katkısı tam olarak şu seminerde şu bilgiyle biraz daha güçlendim dediğiniz seminerlere nasıl bakıyorsun? Seminerler sizin için neler ifade ediyor?
Biz henüz katılmadık.
Öyle mi?
Genelde profesyonel hakemlerimiz, klasmandaki hakemlerimiz için oluyor onlar. Biz sadece İl Hakem Kurulu'nun EPAK eğitimine katılıyoruz. Zorunlu oluyor o da.
Evet, mini seminerler o zaman bunlar. Eğitim yani gelişim semineri olmasa da son zamanlarda sizlerle alakalı da tabanda önemli toplantılar oluyor.
Evet. Tabii ki.
Peki bunlar nasıl etki yapıyor sizde? Son katıldığınız toplantılardan biraz bahseder misiniz?
Hı. Olumlu tabii ki.
Neler paylaşılıyor?
Pozisyon seyrediyoruz.
Örneğin futbolun kuralları hakkında.
Evet, futbol kuralları hakkında. Pozisyon seyredip yorumlarımızı alıyor hocalarımız. Yani bu pozisyonu seyrediyoruz. Hakemin yaptığı bu kart doğru mu ya da yanlış mı yorumlayın.
Siz ne yapardınız şeklinde.
Ne yapardın? Nasıl başlar oyun? Kart gösterildi mi? Oyun nasıl başlayacak? Offside var mıymış, yok muymuş gibi şeyler. Yani 7-8 tane seyrediyoruz herhalde bir EPAK'ta.
Evet.
Belli kurallar var. Bir 3 tane, 4 tane kural mesela. Bunlardan yola çıkarak her kural için bir ikişer, üçer video seyrettiriliyor. Bunlar hakkında toplam hani 3, 4, 5 kişinin fikri alınıp sen ne verirdin, sen ne verirdin, bu arkadaşımız doğru veriyor, evet buydu karar gibi konuşmalar oluyor. Yani pozisyonlar hakkında konuşuyoruz. Hakemin yeri doğru mu? Doğru pozisyon almış mı?
Diagonal.
Doğru yerde mi dur çizgi hakemi?
Evet.
Son zamanlarda biliyorsunuz UEFA artık stajyer hakemleri de müsabakalara davet eder oldu. Tabii dünya hakemliği açısından. Artık UEFA kriterleri madem teknik adamlarda, futbol antrenörlerinde güncelleme adı altında çok da önemli rakamlar toplanılmaya başlandı ama önemli rakamlar ne kadar kısa sürede UEFA kriterlerine sokuyor Türk antrenörü bilemiyorum ama böyle bir durum var. Peki bu durum açısından bakacak olursak UEFA kriterlerinde yukarıda ne varsa amatör ligimizin en altında da o olmalı değil mi? O kurallar uygulanmalı.
Evet.
Peki bizde böyle bir uygulama size nasıl bir artı kazandırır? Böyle bir uygulama içerisinde olmak ister misiniz? Yani siz şöyle söyleyeyim isterseniz. UEFA diyorum artık dördüncü hakemin yanı sıra genç stajyer hakemleri de önemli müsabakalara onların deneyimlerini, tecrübelenmeleri açısından müsabakalarda böyle bir proje başlattı.
Evet, iki hakem daha.
Türkiye'de Fenerbahçe, Beşiktaş veya Fenerbahçe Galatasaray derbisinde 5. 6. 8. hakem olarak, stajyer hakem olarak davet edilmiş olsanız Bu sizde nasıl bir artı olur? Nasıl bir zamanı yani öne alarak 10 yıl sonra gelmek istediğiniz noktaya 10 ay sonra gelme gibi, yani ne kazandırır? Ne anlıyoruz bundan? Ne düşünüyorsunuz? Hicran Hanım.
Ben açıklayayım. Öyle bir maçta stajyer hakem olarak bile gitmek biraz daha bizim evet biz aslında şu an buradaysak onun hayali bizi daha çabuk başarıya götürecektir ya da olmak istediğimiz yere daha çabuk ulaşacağız. Orada gördüğümüz ortam, o soluduğumuz tribün havası veyahut da o derbinin heyecanı, oradaki tabii ki profesyonel hakemlerimizin yanında olmak bile bizlere bir artıdır. Bir şeyler koyacaktır zaten hakemliğimizin üzerine. Ki dediğimiz gibi biz yani henüz yolun başındayız.